Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece en yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci ve dizide aşklarını gerçekleştiren Özge Yağız'ın muhteşem aşk dolu fotolarını sizlerle paylaşıyoruz. Dizi çiftimizin aşkı gerçek oldu ve evlilik yolunda hızla ilerliyor. Biz de aşık çiftimizin muhteşem görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Siz de çiftimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu basmayı unutmayın. Böylece en yeni videolarımızı ilk izleyen siz olursunuz. İyi seyirler arkadaşlar.